Herkese merhabalar. Şubat sonunda gelmesi muhtemel soğuk hava dalgası ve kar yağışı ile ilgili hepimizin aklına takılan sorular var. Yurdumuz ya Şubat'a yakışır bir soğuk hava dalgası alacak ya da baharı hep birlikte karşılayacağız. Kar yağışını ve kışı severler sakın moralinizi bozmayın. Çünkü ortada henüz netleşen bir şey yok. Şimdi sizi sevindirecek haberlerimiz var. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk gelişmemiz zonal rüzgarları. Kuzey kutubunda yaşanan kuvvetli rüzgarlar kutup girdabını beraberinde doğuruyor. Atlantik'in ılıman sularında buluşan kutup girdabı İzlanda siklonlarını oluşturuyor. Yurdumuza kuvvetli soğuk ve kar yağışı için her zaman İzlanda siklonları engel teşkil etmiştir. Ancak zonal rüzgarlarında ay sonuna doğru düşüş gözlemleniyor. Yani bu ne anlama geliyor? Kutup girdabı artık kendi ekseninde değil de güney enlemlere doğru kaçamak yapabilecek. Modellerdeki son görüntüler soğuk hava dalgalarından ülkemizin de faydalanacağını öngörüyorlar. Şu an görmüş olduğunuz diyagramda senaryoların özellikle ay sonuna doğru birbirine zıt bir izlenim oluşturduğunu görüyoruz. Henüz netlik kazanmamakla birlikte Şubat ayının yirmi üç ve yirmi altısı civarında kıyılarda bile kar yapabilecek potansiyelde sistem iniş yapabilir. Şubat ayını böylece karsız kapatmamış oluruz. Son yıllarda Şubat'ın özellikle ikinci yarısını soğuk tarafta geçiren yurdumuz yeniden gelmesi muhtemel sistemlerle birlikte soğuk tarafta kalabilir. Şimdilik izlemedeyiz ancak patlama yapmamız an meselesi diyoruz. Heyecanla verilerdeki son gelişmeleri takip ediyoruz. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Önemli bir gelişme olduğunda tekrardan sizlere son durumu paylaşacağız. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.